Gözaltı evinden herkese iyi geceler diliyorum. Büyük final heyecanıyla karşınızdayız. Sizler ekran başına ve sizler stüdyomuza hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, dört aylık bir maraton ve dört finalistimiz var. Bildiğiniz gibi kızlarda Ecem ve Berna, erkeklerde Erdi ve Bulut mücadele ediyorlar. Madem merhaba dedik, o zaman sadede gelelim. Ev bağlantımızı gerçekleştirelim hemen. Şu andan itibaren oylama başladı. on sekiz doksan dokuz oylama numarası. Desteklediğiniz yarışmacının ismini yazıyorsunuz. on sekiz doksan dokuz oylarınızı gönderiyorsunuz. Telefonunuzu mümkünse yayın süresince yanınızdan ayırmayın. Burada da herkes çalışıyor gördüğüm kadarıyla. Hemen ev bağlantımızı gerçekleştirelim. Evin nabzını bir tutalım istiyorum. Sevgili yarışmacılarım, sevgili finalistlerim,
İyi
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 akşamlar.
akşamlar Öykü Hanım.
akşamlar.
nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Sağ olun.
Heyecanlıyız ya siz?
Biz de.
Çok.
Biz de, biz de heyecanlıyız Öykü Hanım.
Çok fazla.
Evde durum nasıl? Gününüz nasıl geçti? Kızlar?
Zor. <laughs> İnanılmaz.
Geçmek bilmedi bugün.
Evet.
Beyler?
Yani Öykü Hanım yüz on sekiz gün nasıl geçtiyse bugün de öyle geçti galiba.
Ama bir umut var değil mi? Dışarıya çıkacak olmanın verdiği bir heyecan olsa gerek. Ama işte mesele bu evden nasıl çıkacak olduğunuz. Sevgili yarışmacılarım, sizlerle baş başa heyecanlı bir eleme heyecanı geçireceğiz demek isterdim. Ama hazırsanız şimdi eğer. Bakın burada kimler var? Eski yarışmacılarımız, aileleriniz ve sizi sevenler. Burada stüdyoda bizlerle birlikte. Nasıl benden başka, Ces'ten başka birini görmek değişik gelmiş olmalı.
Anne. Ne diyorsun?
Beni duyuyor musunuz siz?
Evet.
Evet.
Yoksa kimler gelmiş onlara mı bakıyorsunuz?
Evet.
Ama burada bir laf anlatıyorum, aşk olsun. Soru cevap şeklinde gidersek hala kilitlendiler.
Tamam.
<laughs> Kimleri gördün Ecem?
Kimleri gördüm? Yarışma.
Görebildin mi?
Evet, yani Berna Kes'i gördüm.
Kim heyecanlandırdı seni?
Berna Kes'i gördüm. Çok mutlu oldum. Uzun süre önce çünkü aramızdan ayrıldı.
Başka kimi bekliyorsun?
Ailemden henüz kimseyi göremedim.
Kimi bekliyorsun?
Aile.
Evet.
Anne.
<laughs>
Annem. Sisi.
O mu? Ay.
Berna?
Evet, ben e, Serenay'ı görür gibi oldum. Yasemin'i gördüm şu an. Da ay. <laughs> Ay Mila da var. Aa, ben... <laughs>
Peki kimi görmek isterdim bugün?
Ben mi?
Evet. Aile, aileleriniz de burada.
Evet, ailem.
Onlar da burada. Hepsi sizin yanınızda. Ekran başında sizi destekleyen sevenleriniz var. Beyler, Bulut, size de dönmek isterim.
Öykü Hanım, yani arkadaş...
Başka bir heyecan olmalı şu anda. Görebiliyor musun?
Evet Öykü Hanım, sizi görüyorum şu an.
Aileni. Tamam. Peki. <laughs> Yeter artık diyor. Ay. İşte o an bu an. Lütfen. yüz on sekiz. Bitiyor Bulut.
Ben babam gelirdi diye düşünmüyorum. Düşünmemiştim ama gelmiş babam da. Hoş geldi baba. Hoş geldin.
Erdi.
Annemi gördüm.
Benim annem nerede?
Evet, hep dört ay dört ay diyorum. Sürekli tekrar ediyorum. Siz bu dört ayı hiçbir şekilde dışarıdaki hayattan en ufak bir bilgi almadan, sevdiklerinizle hiçbir temas kurmadan, sadece Survivor iki bin on yediye odaklanarak geçirdiniz. İlk kez şu anda ekran vasıtasıyla görüyorsunuz onları. Sizi sevenler burada. Yalnız olmadığınızı söylediğimde tam da bunu kastediyordum. Stüdyomuza sığan sevenleriniz buradalar. Ekran başında sizi sevenler de oylarıyla destek oluyorlar. Oylama başladı arkadaşlar. Bu geceyle ilgili birer cümle sizden almak isterim. Gecenin en başında. Erdi, ekranda seni görüyorum. Seninle başlayalım.
Anne merak etme. Seni bugüne kadar yüz kızartıcı hiçbir şey yapmadım ama pek de sevindiremedim. Allah'ın izniyle bugün kazanacağız. Sakın merak etme.
Bulut, büyük final, ne söylemek istersin? Oylama başladı.
Büyük final Öykü Hanım. Ben de ailemi gördüm. Babamı gördüm. Sevdiğim kadını gördüm. Annemi gördüm. Ben bu eve bir hafta daha fazla kalmak için değil, Survivor'a gitmeye geldim Öykü Hanım. Ben yıllardır bu, yani bu işin peşindeyim demek daha doğru olacak. beş yıl, dört ay, yüz on sekiz gün. Buradan şampiyon olup onların yanına geleceğim Öykü Hanım.
Berna,
Öykü Hanım ben şey e, ailemi, Berrin'i göremedim. <laughs> Serenay'ı gördüm ama.
görebildin mi şimdi?
Yavrum. Ozan. <laughs> Ya sizi çok seviyorum, çok özledim. Berrin haberlerini aldım yavrum benim. Güçlü olmaya başardım. <laughs> Finale geldim biliyor musun?
Berna yine her şeyi aynı anda söylemeye çalışıyorsun, olmuyor.
Evet, her seferinde Öykü Hanım sizi gördüğüm zaman zaten ben böyle bir ya bir duygu tıkanık, tıkanıklığı yaşıyorum ya da fazla bir şekilde hepsi geliyor. Yani bilmiyorum, e, bu gece çok önemli bir gece. E, inanılmaz hissediyorum. Yine duygular tavan, yine dipte, anlatamam. Çok heyecanlıyım. Berrin bu arada çok güzel olmuş. Öykü Hanım siz çok güzelsiniz.
<laughs> Teşekkür ederim. Hiçbir zaman iltifatımı unutmazsın. Sağ ol Berna.
Ya evet, bayılıyorum size. Gerçekten bayılıyorum.
Beni geç, bu gece senin gecen. Ne bekliyorsun?
Benim gecem, evet.
Büyük final, oylama başladı. Ne söylemek istersin? Ekran başına seni sevenlere, oy kullanacak olanlara, destekleyenlere.
Ben beni destekleyen, ben o potadan kurtulamadım. Beni destekleyen ve sevenlerime o kadar çok minnettarım ki Survivor benim hayalim ve ben Survivor için çok çabaladım, çok çalıştım. Ben oraya gitmek istiyorum. Beni potadan her seferinde eve geri gönderdiler. Desteklerini her zaman hissetmeye çalıştım. Gerçekten Allah'ım onlardan razı olsun. Onlar beni ayakta tuttu. Onları çok seviyorum. Çok iyi ki iyi ki varlar ve onların gerçekten bana verdiği desteği hiçbir şekilde yarı yolda bırakmadan parkurlarda bu performansımı ikiye katlamak istiyorum. Onlara bu gece çok ihtiyacım var. Çok. Çok teşekkür ediyorum her şey için.
Ve son olarak Ecem.
İyi akşamlar Öykü Hanım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Üç hafta önce eleme gecesinde S M S birincisine bir ödül vardı. Ailelerden gelen mektup ödülü. Ben o gün bu sürprizi bilmeden önce ailem o mektupta bazı cevapların yazdığını söylemiştim. Ve biz o hafta kızlar takımı olarak oyunu kaybetmiştik. Ben o mektubu alamamıştım, cevaplarıma ulaşamamıştım. O gece beni desteklemelerini istemiştim ve cevapları hem sevenlerimden almıştım destekleriyle hem de o mektupların içerisinde annem şampiyon ol ve gel yazdı. Babam gözaltı evinden çıkışında zaferini kutlayacağını söylemişti, İstanbul'da olacağını sanırım gelemedi. Ben o Survivor'ı çok istiyorum Öykü Hanım. Survivor benim yıllardır mücadelem. Adımı sorduklarında Survivor dediğimi size söylemiştim daha önce de. Ve bir ay öncesinde bu evde bir hafta daha değil, o Survivor iki bin on yedi finalinde kadar yarışacağımı dile getirmiştim. Ben Survivor'a ikinci kadın şampiyon olmak için istiyorum. Lütfen bana bu anlamda bu gece destek olsunlar ve bu gözaltı evinden şampiyon olarak çıkayım.
Tabii ki gecemiz uzun. Ekran başındaki sizler, stüdyomuzda aileler ve tabii ki onları destekleyen, burada bizlerle olan, bu heyecanı yaşayan herkes için zor bir, uzun bir gece olacak. Oylama devam ediyor. Biz tabii ki bu maraton başından sonuna neler kattı, kimler vardı, ne yaşadık, bunları burada tartışıyor olacağız. Arada sırada sürprizlerimiz var sizlere tabii ki. Ee, belki de dakikalar sonra siz kendinizi ilk kez izleme şansını bulacaksınız. En azından bunu söyleyeyim. Ee, aileleriniz burada olduğuna göre herhalde onlarla da bir iki kelime konuşabilirsiniz diye düşünüyorum. Uzun bir gece, zor bir gece, adı üstünde büyük final. Sevgili finalistlerim, hepinize bol şans diliyorum. Az sonra sizlerle olacağım. Sevgili izleyiciler, evet, gözaltında büyük finali yaşıyoruz. Yani hepimiz burada ister istemez duygularımıza yenik düşüyoruz. Dile kolay yüz on sekiz gün. Her fırsatta da bunu dile getireceğim. Çünkü e, başka bir özlem yaşıyorlar. Cümlelerin arasında mutlaka gözyaşı yerleşiyor ister istemez. Uzun bir süreçti ama amaçları için bu evdeydiler. Survivor iki bin on yedide yarışacak olan bir kadın bir erkek adayı arıyoruz. Survivor'ı tanıtımını izliyorsunuz. yirmi bir Ocak'ta başlayacak biliyorsunuz. Son iki isim bu gece belirlenecek ve sonrasında müthiş bir maraton, müthiş bir macera. Özlediğimiz, sevdiğimiz Survivor çok yakında T V sekiz ekranında olacak. Şimdi dilerseniz dün gece gözaltı evinde son eleme heyecanı yaşandı. Sizler desteklediniz. Yarışmanın favori isimlerinden Ramazan'la vedalaştık. Bulut finalist. Ancak Ramazan'la bildiğiniz gibi omuz omuza, can dostuyla, hayalleri, umutları hep finalde yan yana koltuklarda oturuyor olabilmekti. Ramazan burada bizimle birlikte. Vazgeçmeden birbirlerini destekleyerek gelmişlerdi. Ancak son anda oylama sonucunu açıkladığımda elbette ki gözaltı evinde büyük bir hayal kırıklığı yaşandı. Şimdi dün canlı yayın sonrasında neler yaşandı? Gelin hep birlikte evdeki rekabetin geldiği noktayı görelim, yaşayalım, hissedelim.
Hepsinin hedefi Survivor'a gitmek ama sadece bir gün kala hayallere veda etmek en kötüsü olsa gerek. Dün akşam Ramazan bunu yaşadı. dört ay boyunca hayalini kurduğu Survivor'a bir adım kala gözaltı evine veda etti.
İzleyicilerimizin oylarıyla gözaltı evine, Domini'ye, Survivor iki bin on yedi hayallerine veda eden yarışmacı Ramazan.
Yarın Bayrampaşa'ya. Yarın Bayrampaşa'ya düğün günü var yarın. Bayram günü var. Yarın Bayrampaşa'ya. İmkanı olan herkes. Yarın düğün günü var. Yarın teke tek günü.
Final al gel, tamam mı? O final alıp geleceksin. Bağlama. Finalde üçünüzü görmek istiyorum ona göre. Ağlamayın. Benim kardeşlerim ağlamayacak ona göre. Hakkınızı helal edin. Benim hakkım helal olsun size. Bak.
Ecem ve Bulut'un Ramazan'la vedalaşması kolay olmadı.
Elinde sonunda doğrular kazanacak.
Bir şey demeden, arkamı
Bunu unutmayın. Hadi.
Yolun açık olsun.
dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum.
Etme. Bak böyle etmeyin olmay bak. Beni üzüyorsunuz bak. Hadi. Allah'a emanet olun.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyor.
Seni üzecek, kıracak hiçbir zaman bir şey yapmadım.
Bir taraf ağlarken Erdi kazanmanın gururunu yaşıyordu. Bulutlar karşısında aldığı ikinci galibiyet Erdi'nin özgüvenini daha da yükseltti.
Allah'ım, Allah'ım sana bin şükürler olsun ya Rabbim. Allah'ım sana bin şükürler olsun, dualarımı kabul ettin. Doğrunun yüzü güldü.
Var ya Filiz seninle bir gurur duyuyordur. Vay, seni var ya bugün ne izlemiştir be. Dokunulmazlıkta sana ne saydırdı da. <laughs> Dedi ki en azından Erdi finale kaldı.
Tansiyonun tavan yaptığı dakikalarda Berna Keklikler iki grup arasındaki elektriği düşüren kişi oldu. Gergin ortamda herkesi rahatlatmaya çalıştı.
Geçmiş olsun Bulut. Sen burada ne yaptın?
Bilekliğim çizmiş.
Çok ağır bu iki kişi final öncesi ya.
Biliyorum. Ben iki kişi yaşamadım ama ben emin ol seni çok iyi anlıyorum. O çok ağır.
Dün Filiz, bugün Ramazan. Çok ağır.
Çok öncelerden yaşadım senin bu yaşadığın hissi. Şimdiki buradaki duygu patlamamdı.
Gerçekten çok zor.
Yani Ramazan'ı ben de severdim. Ramazan'la benim hiçbir husumetim olmadı. Ufak tefek olur. Ama çok kişiler gitti.
Çok iyiydi ya. Filiz de o da içi dışı bir ikisi karakter olarak da o kadar iyi ya. Bu evin iki en hassas bence yarışmacısıydı o ikisi de. Çok mücadele verdiler.
Ya gel sana bir sarılayım mı? Üzülme.
İki tarafında nabız atışları normale dönmeye başlayınca Erdi Bulut'un yanına gidip özür diledi.
Aman sen büyüksün Allah'ım, ne olur bir kavga çıkmasın, yalvarıyorum sana.
Bulut. Ha. Hissettiklerini anlıyorum. Aylar önce yaşadım. Sevincim de e, dört ayın patlamasıydı. Ramazanlık bir şey yok. Sen de bilirsin benim Ramazan'da hiçbir husumetim olmaz. Yarın da finale çıkacağız. İyi olan kazanacak. Çok iyi anlayabiliyorum neler hissettiğini. Sen de benim bu halimi gördün. E sonunda bir kişi kazanacak. Yani buraya kadar geldik kazasız belasız. Yarın da kazasız belasız bir kişi kazanır.
Hak eden kazansın, onun da değilim Erdi ben.
Hak eden kazansın.
Beni artık dört ayda bir sen de tanımış olman lazım. Ben sana istediğin gibi sevin, istersen at paramparça et, her tarafı indir. Ama o dakika onu yapmaman lazım Erdi. Ben sana böyle yapmadım Erdi.
Bulut, sen de yaptın, farkında değilsin.
Ben sana sevinmedim.
Farkında değil. Ben sevinmi, ben finale kalmışım Bulut. Benim sevincim Ramazan'ı da görmedi gözüm. Ben Ramazan çıktı da zannediyorum. E, o duygu patlaması. E, Ramazan finale kalsaydı sevinmeyecek miydiniz? Şu an acıyla konuşuyorsun belki ama güçlü durman lazım, dirayetli durman lazım. Yarın sen bir gün kaldı. En kötü her türlü şartta yarın Ramazan'la yine sarılırsın. E ben Ege ile aylar oldu görmüyorum.
Bak ben ayrılmakta kazanan, sen kazanabilirsin. Bugün sen eledin gitti. Ben onun da değilim davanın. Bunu hepimiz biliyoruz. Burada bir yarışmanın içerisindeyiz.
Aynen öyle.
Ama bu durum yarışmanın dışında bir durum. Sevin, dağıt, şimdi paramparça etsem ben sana sesimi çıkartır mıyım?
Ben orada ve sana
Erdi hakkın almışsın derim ama o sırada...
ve sana ben bir şey söyleyeyim mi? Yani e, dört ayın patlaması Bulut. Kolay değil. Bak benim yaşadıklarım da kolay değil. Kendi açından bakıyorsun, benim yaşadıklarım da kolay değil. İnsanlar yarın sözünü söyleyecek. Yoksa ben Ramazan'a öyle bir saygısızlık yapar mıyım? Buradan gitmiş kimler yapmamışım. Ki Ramazan'da daha bugün helalleştik, vedalaştık. Ne günler geldi, ne günler geçti. Yarın çıkacağız.
Evet, çok büyük mücadele ettik ama ben senden bugün bu hareketi beklemezdim. Parçala, şimdi paramparça etsen umurumda değildi ama.
Yarın geleceğiz.
O an onu yapmam.
Acılı şu anda. Acı. Yani ben de Ege gittiğinde böyle alınıyordum. Yani finale kalmak.
Tabii canım.
İlerleyen dakikalarda Erdi ve Bulut bir kez daha yan yana geldi. Erdi final sevincinin yanlış anlaşıldığını söyleyip bir kez daha özür diliyor.
Kırıldım yani. Harbiden kırıldım bu gece. Bu gece büyük kırıldım.
Hakkımızda hayırlısı olsun Bulut.
Eyvallah yani. Sağ ol.
Kusura bakma yani ben finale çıktık. E, duygu patlaması Fevri Ramazan'a çıktı bile zannediyorum ben. Haberim yok. Yoksa ama burada Fatih Bey'le bile helalleştim. İlla ki senin de onun da hakkı geçmiştir. Yarın millet kim uygun görürse götürecek. Milletin sözünün üstüne söz yok. Senin yaşayabildiğin, yaşadıklarını hikayeni çok iyi yaşadım. Çok iyi biliyorum. O kadar tartışmalarımız oldu, şeyimiz oldu. E, biz ömür boyu birbirimizle uzlaşamayız. Ayrı bir şey ama ahlaki değerleri de koruyacağız. Hiç sıkıntı yok. Yarın hepimizin için hayırlısı olsun. Burayı beni kapatsana. Ne dört ay? dört yüz ay boyunca yarışırım. O Domini'ye denizleri yaka yaka geçerim.
Bu akşamki mücadele yapacağım.
Hesap günü geldi çattı.
Survivor'da karşıma çıkarsa buradayız yani her zaman. Sonuna kadar mücadele edeceğim.
Bu yola devam edeceğim ve ben o Survivor'a gideceğim.
Ecem kazandı.
Halk takdir ederse teşekkür ediyorum. Etmezse yine saygı duyuyorum.
Ben başarmak için geldim. Ne olursa olsun başaracağımda eminim.
Etmek yok tamam mı benden dayan.
Evet, güzel görüntüler izledik. Hemen arkasından da kendimize geldik ve rekabeti hatırlıyoruz. Unutmuyoruz. on sekiz doksan dokuz oylama numarası sevgili izleyiciler. dört finalistimiz var. İki finalistimiz Survivor iki bin on yedi kadrosunu tamamlayacak isimler olacak ve bunların kim olacağına şu anda sizler oylarınızla karar veriyorsunuz. Evet, evde bir uzlaşma sağlanmış. Son anda gördüğümüz gibi duygusallaştık hep birlikte. Ben bu konuyla ilgili Ramazan'ın görüşünü almak istiyorum. Ramazan, hoş geldin. Önce sen nasılsın? Sevenlerin seni merak etmişlerdir. Evden ayrıldıktan sonra ne söylemek istersin?
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Çok iyi durumdayım. Hiçbir zaman e, pişmanlığım olmadı. Bir de vicdanım her zaman rahat. E, koltuğa baktım. E, kendimce tabii ki o koltuğu hak ettiğimi düşünüyorum. Ama e, halkımızın da kararına her zaman saygı duyarım. Yani niye bu durumdayım diye düşünüyorum. Şu geldi aklıma. İyi niyetim ve dürüst olmam. Hani bunları sadece yorumlayabilirim. Yani
İyi niyet ve dürüstlük e, hayatta her zaman kapıları açar. Ama biraz zaman alır. Olsun. Sabırı da beraberinde geliyor zaten. Çok e, yorgun ve bitkin görüyorum seni. Vazgeçmeyeceksin. Survivor hedefse belki şimdi değil, belki sonra. Önemli olan senin bunu gerçekten istiyor olman ve senin istediğini kitlelere söylemiş olman. Belki bir teselli olabilir senin için. Yol kapanmadı, hiçbiriniz için kapanmadı.
yani e, yolun kapandığını hiçbir zaman demiyorum. Zaten bir e, hedef koydum. Bu hedef bu sene olmadıysa bitti diye bir şey yoktu zaten. Hani ya ondan sonraki sene olacak, hadi o zaman da mı olmadı? Ertesi sene olacak. Hani elinde sonunda olacak.
Sabrın sonu selamet Ramazan.
Kafaya bir kere koyduk onu.
Sabrın sonu <laughs> selamet. Neden olmasın? Peki merak ediyorum, senin bir hikayen vardı, onu paylaşacak mısın? Yoksa biz de bir sonraki Survivor'ı mı bekleyeceğiz?
Şöyle bir şey diyeceğim Öykü Hanım. O koltukta olsaydım o hikayeyi paylaşacaktım. Ama o koltukta olmadığım için o hikayeyi paylaşamadım.
Onu da kaçırdık, onu da öğrenemiyoruz. Peki evdeki son durumla ilgili ne söylemek istersin Ramazan?
Yani e, hiçbir zaman şunu diyemeyeceğim. E, dört aday var şimdi orada. Demek ki hepsi hak etti de oraya geldi. Hani hiçbir zaman bir şey diyemeyeceğim o konuda. Tabii ki herkesin e, gönlünden geçen isimler vardır. Ben baştan beri bazı şimdi isimler söyledim.
Hı hı.
E, erkekler takımı, takımından Kardeşim dediğim adam var. Kızlar takımından kardeşim dediğim kadın var. Ama şunu diyelim. Tüm dört yarışmacıya da başarılar diliyorum. Çünkü dün ben finalde olacağımı, şampiyon olacağımı düşünüyordum. Demek ki dediğim gibi halkın karşısında boynum bazen kıldan ince oluyormuş. Yani bugün de dediğim gibi yine halkın söz. Sadece yani
Her nasip vaktine esirdir derler ya. Belki seninki de o hikaye Ramazan. Teşekkür ediyorum yorumların için. İyi ki burada bizimlesin. Teşekkürler geldiğin için. Sevgili izleyiciler, oylama devam ediyor. Ee, eve bağlanmak istiyorum. Eve bağlanacağız çünkü yarışmacılarımız kendilerini ilk kez görüyor. Merhaba, tekrar sizinleyim. Duyuyor musunuz?
Merhaba.
Merhabalar.
Sevgili yarışmacılar.